İçişleri Bakanlığı'nın valiliklere gönderdiği genelgede tüm dünyayı etkisi altına alan yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle Türkiye'de kamu düzenini korumak ve kamu sağlığını olumsuz etkilerini asgari seviyeye indirmek amacıyla il, ilçe ve beldelerdeki mahalle ve semt pazarlarında uyulması gereken kuralların daha önce valiliklere bir genelge ile gönderildiği hatırlatıldı. Bahse konu genelge ile pazarlarda giyim, oyuncak ve bu gibi zaruri olmayan ihtiyaç malzemelerinin satışının kısıtlandığı anımsatıldı. Genelgede gelinen noktada kaydedilen olumlu gelişmeler ile Bilim Kurulu'nun önerileri doğrultusunda pazarlarda giyim, oyuncak ve bu gibi zaruri olmayan ihtiyaç malzemelerinin satışının kısıtlamasına yönelik tedbirlerin pazartesi günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanan Cumhurbaşkanlığı kabinesinde değerlendirildiği ifade edildi. Yapılan değerlendirmeler sonucunda koronavirüs salgının etkileri gözetilerek belirlenecek kurallara uyulması kaydıyla on bir Mayıs'tan itibaren geçerli olmak üzere önceki genelgede belirtilen söz konusu pazarcı esnafına yönelik kısıtlamanın kaldırılabileceğine ilişkin karar alındığı belirtildi. Bakanlığın seksen bir ile gönderdiği genelgede on bir Mayıs tarihinden itibaren alınan pazarlara ilişkin Bilim Kurulu önerileri doğrultusunda ilgili bakanlıklarca belirlenen kurallara da yer verildi. Genelgeye göre il, ilçe ve beldelerdeki mahalle ve semt pazarı yerlerinde giyim, oyuncak, çiçek, fide, züccaciye, nalburiye ve bu gibi ihtiyaç malzemelerinin satışına getirilen kısıtlama kaldırıldı. Pazar yerlerinde alınan malzemelerin satışını yapacak pazarcı esnafı, daha önceki yayımlanan genelgelerle mevcut pazar yerleri için getirilen her bir satış yeri arasında en az üç metre mesafe olması şartı, pazarcı esnafının ağız ve burnunu kapatacak şekilde maske kullanması tedbirleri başta olmak üzere belirlenen tüm kurallara uyacak. Bu kapsamda valilikler ve kaymakamlıklar, il, ilçe ve beldelerde mahalle ve semt pazar yerlerinde on bir Mayıs iki bin yirmi Pazartesi günü sabah dokuz itibariyle giyim, oyuncak, çiçek, fide, züccaciye, nalburiye ve bu gibi ihtiyaç malzemelerinin satışının yapılabilmesi için Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun yirmi yedinci ve yetmiş ikinci maddeleri uyarınca gerekli kararları alacak. Bakanlık valiliklerden konu hakkında gerekli hassasiyetin gösterilmesini, daha önceki genelgelerle getirilen kurallar doğrultusunda uygulamanın eksiksiz bir şekilde yerine getirilmesini ve bu doğrultuda pazarların sürekli denetlenmesini istedi. Tedbirlere uymayanlara Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun iki yüz seksen ikinci maddesi gereğince idari para cezası verilecek. Aykırılığın durumuna göre kanunun ilgili maddeleri gereğince işlem yapılması, konusu suç teşkil eden davranışlara ilişkin Türk Ceza Kanunu'nun yüz doksan beşinci maddesi kapsamında gerekli adli işlem başlatılacak.